Biliyor musun? Çok üzgünüm Yudhishthir. Sadece biriniz değil. Burada beş kardeşin hepsi de sen dahil aptalsınız. Gerçekten çok üzgünüm hizmetçiler. Asla taç takmaz. Yudhishthir, hizmetçiler asla taç takmazlar, anlıyor musun? <laughs>
Görünüşe göre Hastinapur'un kötü günleri başlıyor. Gidebilirsin. Yalnız kalmak istiyorum.
Kardeşim Yudhishthir, sen beni her zaman sevip saydın değil mi? Sen bana her zaman birçok şans verdin. Bu yüzden ben de sana bir şans vereceğim. Evet, doğru duydun, sana bir şans vereceğim.
Yeter artık Duryodhan, sus artık. Artık Yudhishthir'in başka neye bahse girmesini istiyorsun ha? Artık onun elinde hiçbir şey kalmadı.
Bahse gireceği çok şey var Drona. Bu oyunu ya kazanacak ya da kaybedecek. Bunu ben de biliyorum. Kral Yudhishthir artık elindeki her şeyini kaybetti. Ayrıca unutmayın, Kral Yudhishthir buraya geldiğinde Indraprast'ın kralıydı değil mi? Ama şu an karşımızda bir hizmetçi adeta. Söyler misiniz lütfen Drona? Asıl mesele şu. Dünya bundan sonra Kral Yudhishthir'i nasıl hatırlayacak? Bana soracak olursanız kendini ve sahip olduğu her şeyi bir masa oyununda kaybeden biri olarak.
Ya da her şeyini kaybedip sonra tekrar kazanıp yeniden kral olmuş biri olarak hatırlayacak.
Peki şimdi söyler misin? Kendine ait neyin kaldı? Hadi söyle de bilelim.
Her şey bitti sanırken hepsini birden geri alabilirsin. Yeter ki cesaret et buna.
Ben bu oyunla her şeyimi kaybettim. Bilmediğim ne kaldı ki?
Bir tek şeyin kaldı. O da elinde kalan tek kişi. Söylesene, sen en çok kiminle gurur duyuyorsun? Söyle Yudhishthir, kiminle ha? Bence onunla bahse girebilirsin kardeşim. Senin şu an elinde kalan tek kişi. Bu kişi, beşinizi birbirine bağlayan tek kişi Yudhishthir. Senin ve kardeşlerinin bağlı olduğu kişi. Drupad'ın biricik kızı Drupadi.
Durun!
Drupadi'nin adını ağzına almaya nasıl cüret edersin?
Evet. Şu an tam burada, Shakuni de dahil, burada bulunan kuruların hepsini öldüreceğim.
Şşş.
Sessiz ol. Hiç kimse konuşmasın. Çünkü hizmetçilerin ellerine silah almaya hakları yoktur. Hizmetçilerin silahlara dokunması yasak.
Bana sorarsan bence şimdi kardeşlerine hizmetçilerin ne yaptığını anlat.
Duryodhan, Drupadi'nin kraliyet gelini olduğunu sakın unutma.
Öyleydi. Evet, Drupadi kraliyetin geliniydi ekselansları. Lakin şimdi artık o hizmetçinin karısı. Demek ki kendisi de artık hizmetçi. Ayrıca bu Drupadi'nin ilk bahse girişi de değil. Drupadi her zaman bu bahsin bir parçasıydı. Drupadi sizin için çok büyük bir şans. Siz onunla evlendiniz ve çok güçlü bir kral oldunuz. Bence bu oyunun onun için oynanması gerekir. Belki de bu sefer kader size gülecektir, değil mi? Bence bu oyunu oyna kral. Drupadi'nin şansına yeniden kral olabilirsin. Tek bir oyun daha. Başka oyun da yok. Bu oyun son olacak. Söyler misiniz kralım? Ne düşünüyorsunuz acaba? Yani böyle bir şeye var mısınız? Merak ediyorum. Lütfen söyleyin. Ve bana güvenin. Bu tek bir oyun. Kralım lütfen. Son defa oynayın. Sonra sahip olduğunuz her şey tekrar sizin olsun. Bu kadar düşünmeye gerek yok.
Drupadi için asla bahse girmeyeceğim Gandhar Kralı. Duryodhan'ın hizmetçisi olabilirim ama bahse girmeyeceğim.
Tamam. Ben sadece sana bir şans veriyorum. Eğer Yudhishthir bunu istemiyorsa o zaman sorun yok. Hizmetçim olabilirsin. Şimdi git ve bana hemen hizmetçim olacak kişiyi, Drupadi'yi karşıma çıkar, olur mu? Çabuk!
Duryodhan! Sınırları aşıyorsun, haddini bil. Artık bu kadar konuşma yeter.
Duryodhan! Bir kadına asla bu şekilde hakaret edemezsin.
Konuşmana dikkat et Duryodhan.
Yeter! Unutmayın ki sizin de yetkileriniz sınırlı ekselansları. Ve siz, sizin de sınırlarınız buraya kadar Drona. Ve sen Karn, benim dostum olduğun için senin de sorumlulukların var. Biraz önce hepiniz gördünüz Yudhishthir'e ben bir şans verdim. İşte bu yüzden hiç kimse onu kandırdığımı asla söylemesin. Ama burada bulunan herkes olanları çok iyi gördü. Sen Yudhishthir, kaybetmeye başladığın anda, hem de tam o anda çok değerli Drupadi'yi kaybettin dostum. Sen kral olduğun zaman Drupadi de kraliçe oldu, öyle değil mi kardeşim? Ve bunun doğru olduğunu çok iyi biliyorsun. Peki beş kardeşin hizmetçi olduğu yerde çok sevgili eşiniz de hizmetçi olmuyor mu?
Buna bir son ver artık Duryodhan. Senin bu mantıksız açıklamanı kabul edemem.
Ekselansları, sizin biricik anneniz yanılmıyorsam bir balıkçının kızıydı, öyle değil mi? Ama anneniz Kral, Kral Shantanu ile evlendikten sonra kraliçe oldu, değil mi?
Duryodhan.
Şşş.
Eğer şu an bu konuda yalan söylüyorsam, o zaman bir şey yapalım. Ve doğru mu değil mi Vezir Vidur'a soralım, olur mu? Sevgili Vezir Vidur, lütfen söyler misiniz? Kanunlar bu konuda ne söylüyor? Ben kardeşim Yudhishthir'e yalnızca tek bir şans verdim. Aksi halde çok sevgili eşi Drupadi benim hizmetçim olacaktır. Ya benimle bir oyun daha oynarsınız ya da ya da Drupadi benim hizmetçim olur. Bunu kabul edersiniz.
Bence bir kez daha düşün. Yo yo, biz size şans vermek istiyoruz sadece. Böylece hiç kimse bizim bir tuzak kurduğumuzu düşünmemiş olur. Yani bu oyunu kazanarak her şey sizin olacak.
Ben Drupadi için bahse girmek istiyorum.
Sen ne yaptığının farkında mısın?
Ekselansları, bu oyunu kaybedersem eğer, bu durumda bizimle Drupadi de her zaman burada bir hizmetçi olarak kalacak. Eğer bu oyunu kazanacak olursam, o zaman sadece Drupadi değil, bütün kardeşlerim ve Indraprastha tekrar özgürlüğüne kavuşacak. Bu son şans ekselansları. Buna bir son vermek zorundayım. Ben Drupadi üzerine bahse gireceğim.
Aman Tanrım. Sanırım bugün kötü şeyler olacak.
Kıyafetimin yanması bir işaret. Kötü şeyler olacak.
Sevgili zarlar, hadi bana on iki gelin. Gelin! on iki! Gördün mü müstakbel kralım? Bugün Drupad'ın kızı Drupadi artık senin hizmetçindir. Hizmetçindir. <laughs> Hayır. Sen benim nefesimsin. Sen benim hayat kaynağımsın. Sen benim umudumsun Duryodhana.
Evet dayı. Evet dayı. Kazandık. Evet kazandık.
<laughs>
Ah, işte sonunda bu oyunu ben kazandım.
Hey sen! Hemen buradan gidiyorsun ve hizmetçim Drupadi'yi alıp şimdi karşıma getiriyorsun. Git ve ona söyle. Yeni sahibi onu huzuruna çağırıyor. Artık iyi bilsin ki onun yeni sahibi Duryodhan'dır. Acele et ve onu buraya getir. Hem de hemen. Şu anda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.